Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar bir günde şu anda 3. video 2 Şubat arkadaşlar, bugün 3 tane video çektik arkadaşlar. Bunlar 3 tane video çektik 2 Şubat'ta, bu 3.
Referee gets his match underway. Both teams more than capable of winning it.
video var. Şimdi Abubakar vurdu, gol oldu.
Which way is it going to go? He must And this is a world-class finish.
Dakika 4'te Vincent Abubakar
Here's a replay of that great goal.
attı arkadaşlar.
The players have finished celebrating and we're back underway.
Arkadaşlar ikinci yarıda Gareth Bale'i forvet alacağım.
Using the width here.
Şeyin yerine Abubakar'ın yerine.
He's knocked it long.
Arkadaşlar yeni transferler ettik biliyorsunuz.
Well taken by the goalkeeper.
Arkadaşlar ben parasız hilesiz girecektim oyuna ama arkadaşlar zayıf kadro kurdum bilerek arkadaşlar.
Field by the keeper.
Şu anda istesem Muslera ile Messi'yi alabilirdim ama zayıf kadro kurdum çünkü hile para yaptım arkadaşlar.
Just inside. He shoots. Oh, good catch by the keeper.
Ama ben zayıf kadro kurdum arkadaşlar.
He chooses to throw this one out.
Ersin kalede arkadaşlar yer alıyor.
Taylor.
Çok güzel penaltılar kurtardı. 10 tane penaltı kurtardı arkadaşlar antrenmanda.
Grealish.
Ben tabi 25 tane şut çektim arkadaşlar.
Oh, determined challenge there. Lovely passing here.
O da 13'ünü kurtardı.
Striker's ball.
10 tanesini kurtardı.
It's with the striker.
Muslera daha fazlasını kurtardı tabi.
Well timed and good defending.
13 tane kurtardı Muslera.
He showed a bit too much to the opposition there.
Şimdi orta Abubakar kafalayamadı.
Quality defending there. Taylor.
Penaltıdan çok iyi. Muslera penaltılarda çok iyi arkadaşlar.
Oh, determined challenge there.
Muslera'yı almanızı tercih ederim.
Defender regains possession. And now they'll try and break. He showed a bit too much to the opposition there.
Arkadaşlar bu şu anda 3. video oluyor.
Oh, it's a clear chance.
Abubakar 2 gol.
His teammates swarm him, and rightly so.
Hat-trick mi geliyor Abubakar'dan?
Great stuff.
Hat-trick gelirse iyi olur.
It's 2-0.
Abubakar 2 tane ikinci hat-trick'ini yapmış olur yani.
Good interception. Great dribbling.
Neden arkadaşlar? Çünkü hiç hat-trick yapmadı şu ana kadar.
And this really takes the pressure off the defence.
Şimdi Abubakar gizli oyuncu haftasından oyuncu almadım arkadaşlar.
Oh, determined challenge there. Striker's ball.
Tsubasa verdi Abubakar.
Is this the moment?
Abubakar yapıştırdı ama kalecinin elleri illa tutmak istedi, tuttu.
So, now.
İlla tutmak istiyorlar.
They're waiting in the box, hoping for a good delivery. It's a really dangerous cross.
Abi Söyüncü'ye gelmesin ama artık atamıyor.
Headed goalwards. A great headed goal.
Ama bu sefer attı. Ama Söyüncü'ye gelmesin artık bu toplar. Geldiği anda atamıyor. Direkt oluyor.
The referee gets the game back underway.
Kaleci tutuyor. Defans oyuncusu vuruyor.
Defender then back on the ball.
Olmuyor yani.
Cenk Tosun'a gelse 50 tane gol atmış olur şu anda.
What a well-timed tackle.
Çünkü Cenk Tosun çok iyi kafası var.
It's with the striker.
Çok iyi kafa golleri var Cenk Tosun'un. Beşiktaş'ta var mıydı ya acaba? Galiba. Abubakar verdi pasını Burak Yılmaz'a. Abubakar, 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 Abubakar. Ama maalesef Gareth Bale'i sokacaktım, unutmuşum arkadaşlar. Ya sakat mı ya? Sakat mı ya? Tamam, Castro'yu sokayım. Firmino'yu Cenk Tosun'un yerine sokayım. Aubameyang'ı sokayım. Hızlı oyuncu. Ve tamam. Oyuncu değişikliklerinden sonra kaleci artık tacı atabilirsin değil mi topu?
Thrown out by the keeper. It's with the defender now.
Abubakar'a
Oh, determined challenge
geldi top. Abubakar gidiyor. Abubakar ortasını açtı. Tsubasa boş. Gol! Tsubasa. Tsubasa Ozora. Arkadaşlar soyadını yazmadım Tsubasa'nın. Unutmuşum arkadaşlar soyadını yazmayı. Arkadaşlar çok geç kalmayayım diye. Çünkü o zaman unutuyorum arkadaşlar arada sıra. İsmini değil de yazmasını unutuyorum. Aubameyang tamamlıyor diye. Ama Tsubasa'nın şutu direkten dönmeseydi abi. Tsubasa asist mi yapmış oluyor acaba şu anda?
Yet another goal from this
Of, tutun o topu.
Back on the ball.
Arkadaşlar artık çok fazla videomuz olduğuna göre azar azar video çekebilirim artık. Yani arada sıra video çekmeyebilirim arkadaşlar. Her gün iki tane video. Ersin kurtardı bu arada. Helal olsun Ersin. Bu arada Kornel'den çok yiyor. Bölgeye geçin. Kornel'den yer, Kornel'den yer. Yiyor az daha. Kornel'den çok kolay gol yiyor Ersin. Ersin kullandı şimdi. Soyuncuya geldi ama çok iyi çok iyi ortaları var. Hakan, Hakan sıyrılamıyor Hakan, Hakan.
Both teams have had a good amount of possession.
Aubameyang, Aubameyang orta. Benim taş takliğim bu. Yılmaz ve gol. Aubameyang taştan, dur izletmek istiyorum arkadaşlar. Böyle benim bir taş takliğim var arkadaşlar. Direkt ortayı yapıyorum. Böyle ben pas verdim arkadaşlar. Çünkü kaleye gerçekten uzaktım, bayağı bir uzaktım hatta. Ondan pas verdim arkadaşlar. Şimdi Aubameyang kaptı verdi Castro. Onun pası Tsubasa yetişersin. Şimdi Tsubasa, Aubameyang ortasını açtı. Tsubasa vursa ama önündeki oyuncu kesiyor topu. 7. gol.
Ya.
Passed inside.
Topu kapamıyoruz artık son dakikalarda. Roberto Firmino helal. Tsubasa gidersin atarsın. Tsubasa yetişemiyor. Ay ay, çizgi dışında değil ya. Hop hop.
Oh, a very badly timed challenge.
Kırmızı kart verme.
Referee gonna do here?
Oh, sarı verdi.
Oh, he's got off lightly.
Sarı verdi. Ben öyle sarı vermedi lan. Oy, gol yedik. Arkadaşlar söylemeyi unutmuşum. Ersin serbest vuruşlarda da kötü.
See that one again.
Serbest vuruşları da tutamıyor.
Gets the game going again.
Ama arkadaşlar gerçekten çok iyi. Şey oyun ben istediğiniz için arkadaşlar Gönen'i sokacağım artık arkadaşlar ikinci yarıda. İkinci yarıda Cenk Gönen'i sokacağım. Arkadaşlar 21 puanla öndeyiz, lideriz. Mutluyuz. Eme Çolak yok mu bize hocam? Eme yok mu? Eme'yi alsak zaten işler değişecek. Kadronun tamamı şey olacak. Tsubasa'nın gücünü yapayım arkadaşlar. Şut gücünü yapıyorum şu anda, şut gücünü. En önemli şey şu anda şut gücü o. Şu anda yükseliyor şut gücü. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz.